Selamlar YouTube. Left four Dead ikinin ya da L dört D ikinin nasıl söylemek isterseniz on üçüncü bölümüne ve final bölümüne bir kalaya hoş geldiniz. Soğuk duş bizlerle beraber. Yanımda yine sevgili Seri Sakal var. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Eyvallah kanka, sen nasılsın, ne var ne yok?
İyi ya şükür. <laughs> Normal.
Haydi bakalım. Hazır mısın final için, heyecanlı mıyız?
Heyecanlıyız abi. Unuttuk. Bakalım bir.
Bak mesela bura, son üç bölümü hiç hatırlamıyormuşum. Yani bunu saymıyorum ama bir öncekini de hatırlamıyormuşum çok.
Bir öncekini ben de unutmuşum bak mesela.
Evet. Unuttuklarımız olmuş mesela. İlk zam-, ilk başları hatırlıyorduk. Ama bak buraları unutmuşuz. Neyse, güzel oldu ya.
Çayırlar falan. <clears throat> Çayırların gözleri. Ağaçların kulakları var diyor.
Çayırların gözü. Allah Allah.
Bizim de silahlarımız.
En büyük silah kalemdir arkadaşlar.
Bu arada bizim eski karakterlere geri döndük.
Evet bu arada aynen. Nereden geç, nereden geçeceğimizi görüyoruz şu anda.
Oho. Old Stream. Bu arada bu map'i hatırlıyor musun bu map'i?
Biraz sanki.
Bu map'le ilgili bir anımız var.
Allah Allah. Senin ot-, otomatik, otomatik dediğin pompalı şu mu?
Hatırlamıyorsan hatırlatacağım. Evet.
Aldım. Evet, seni dinliyorum şimdi.
Çok güzeldir kendileri. Ee, bir gün oynarken bizi Çinliler bastı, özellikle bu map'teyken.
Aa evet hatırladım. Sene kaç?
Yaklaşık bir dört beş yılı var.
Ee, dört beş yıldan fazla var bence.
Ha ya bu arada bu değilmiş pompalı ya.
iki bin yirmi bir olarak düşün.
Kanka hatırlamıyorum ki işte tam tarih veremiyorum.
Ben hatırlıyorum.
Öyle mi?
Evet. Söyleyeyim mi?
Ver tarih. Söyle.
iki bin on altı senesi, ee, büyük bir ihtimal, yalan olmasın ama çok büyük ihtimal, ee, Haziran ayı.
Emin misin?
Eminim.
Buna basacak mıyız acaba? Allah yanıyoruz lan.
Yandım.
Aşağıda tutmuş birini. Ay Allah'ım yanıp duruyoruz ya. Buna basacağız galiba.
Yan, yanmasak bakacağız da.
Yok. <clears throat> Basmayacağız. Tamam abi.
Evet. Şimdi elektroşok var.
Bu arada pompalı bu değilmiş kanka. Yanlış söylemişim.
Evet fark ettim ben de.
Tamam abi.
Haydi bakalım.
Çinliler basmıştı. Oyun yani lobi.
Evet yayındaydım hatta.
Aynen aynen yayındaydık. Ee, özel açıyoruz yani hani arkadaşlara özel. Yine giriyorlar. Davetli özel açıyoruz yine giriyorlar.
Çok garipti ya.
Bize zehir ettiler böyle.
Harbiden hem oyunu hem yayını zehir ettilerdi ya. Yine o zamanlar şeydim. Şimdi diyecek, diyecek olanlar vardır belki şey videosunu izlemeden.
iki bin yirmiye veda videosunu izlemeden
Ne diyecekler?
veya, veya çok zaman sonra bunu izleyecek olanlar, madem o zamanlardan yayın yapıyordun, niye hani şu anda beni aldı bu arada.
Bir şey geliyor da ölmüyor lan.
Şekerim düştü benim, bir şey oldu.
Bunlar ne abi?
Aç abi.
Mahzene giriyoruz, hazır mısın?
Geliyorlar.
Geliyorlar da ben kaldım.
Aşağıdan geliyorlarmış bu arada kanka, atla.
Ar- arkamdan geliyorlar.
Arkandan gelen yok ya.
Nasıl yok lan, geldiler.
Atla abi atla.
Şeye yapıyor kanka süreyi de. Hani bastırman direkt açılmıyor da o yüzden. Orada bu pompalıyı değiştirmek lazım.
Evet. Kapatıyorum kapıyı.
Kapatıyorum. Kapat.
Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, bu arada elim mikrofona çarptı, sorry. Ee, şey diyenler olabilir hani abi daha fazla izlenmen gerekmiyor mu o zaman, şöyle böyle falan. O zamanlar şöyle bir durum var.
<laughs>
Ee, kaç? iki bin on altı senesi işte. Daha lisedeyim yani. Lisedeyim ve bu işi tam anlamıyla yapmıyordum yani. Tam zamanlı yayıncılık veya tam zamanlı YouTube yapmıyordum.
Pek vakit yoktu.
<clears throat> Hem vakit yoktu hem de ne bileyim o zamanlar yapmıyordum. Keşke yapsaydım dediğim zamanlar çok oldu.
Ya, biz yine çok takılıyorduk ama
Aynen yani yine sabahlara kadar oyun oynuyorduk ama bu arada efsane bir map'teyiz. Birazdan bir görüntü var kardeşim. Unutmuşum ben bu görüntüyü.
açık bıraktık halatlar.
Gel gel.
Bakıyorum başka o katana var. Tamam abi. Benim için oyun bitmiştir.
Oo, bakın arkadaşlar şu güzelliğe. Oh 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 oh.
<laughs>
Arkadaşlar şu güzelliğe bir bakın. A K var.
A K aldım benden. Diğer pompalıyı buluncaya kadar. Dur ben şey alayım bari.
Dil, dilli kaşarlı vardı, öldürdüm. Hunter var ileride, Hunter.
E bu arada kanka pompalı buradaymış. Haberin olsun. O diye dediğim pompalı.
Alalım bakalım bir ona.
Al bir. Güzel oluyor yani.
Heh şu.
Salağa bak ya, duvara nasıl giriyor ya. <laughs> Çok komiğime gidiyor.
İşte salak. O arkadaşlar burada ne var? Ganj nehrine dönmüş lan burası. Ölüler dolu.
<laughs> Zehirler oğlum bu insanları. <laughs>
Arkadaşlar bu kadar toplu duş almak iyi bir şey değil. Bilginiz olsun. Şimdi ne oluyor lan?
Abi ekran mı sallanıyor lan?
Abi ne oluyor?
Oo taş düşüyor.
Oha.
Oh. <laughs> Hatun gitti.
Ağaç düşmüş.
Taş düştü. Taş taş ağaç değil.
Ağaç da düştü.
Taş da mı düştü?
Hmm. Demek ki buradan değil.
Acaba oradan yukarı mı çıkacaktık ya?
Aynen buradan değil, yukarı çıkacağız. Tank geldi. Yine yine bana çalışıyor.
Boomer da geldi. Nerede bilmiyorum ama. Hadi gidin, şey attım oraya. Boomer git şuradan ya.
Boomer'ın dişi versiyonu gelmiş bu arada sana.
Dişi versiyonu da mı var?
Hmm.
Şuradan kanka. Hadi bakayım kim sıkıyor arkadan.
Aynen. Katana var burada.
Aldım, bende var. Bir tane mol alayım.
Ya hadi bir tane de katana ben alayım bakayım nasıl oluyormuş. Gel bakalım Charger. Of, havada kestim lan Charger'ın kellesini. İniyorum abi. Hop.
İn kanka.
Arkadaşlar merhaba. Yine buradan değil.
Jackie var.
Jackie. Abi benim canım yok. Biraz can basmam lazım.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ben niye çıkamadım lan buradan?
Kanka biraz zorluyor. Dikkat et.
Neyse şurada merdiven var.
Arabadan uzak duralım. Buradan.
Katana iyiymiş bu arada.
Bana iyidir abi ya.
on beş senedir şu oyunu oynuyorum. İlk defa katana kullanıyor olabilirim.
E- evet. <laughs>
Arkadaşlara biraz farklı seyir zevkleri yaşatayım dedim.
Ne gibi?
Yakın dövüşü de görsünler diye.
He, pardon. Nehire atlayacağız gel.
Geliyorum. Geliyorum.
Pompalı bu yani abi. Bilmiyorum değiştirdim mi?
Evet evet hatırladım ben bunu oynadım ya bunu.
Oynamışsındır illa ki kanka. <laughs> Muhtemelen safe'e geldik. Bu ne oğlum? Yerde çarp şey dolaşıyor sandım.
Burada painkiller falan var.
Abi sizi bekliyorum. Bu ne oğlum? Jackie mi lan bu?
Değil işte şey bataklık bilmem nesi.
Aç ulan kapıyı. Varillere vur diyor.
Variller nerede acaba?
Sığınağa kadar hayatta kal. Vurdum kanka ben varili.
Vurdun mu?
Aynen. Kaç kanka kaç.
Beni tuttu. Tamam. Geldim abi. Bombam var mı ya?
Bomba yok, molly var. Boomer var, boomer var.
Nerede? Öldü.
Güçlü akıntıdan uzak dur.
Ne amına koyayım?
Güçlü akıntıdan uzak dur diyor.
Boomer lan. Dikkat et arkanda.
Kustu üstüme ya. Abi hiçbir şey görmüyorum şu anda.
Koruyorum, koruyorum, koruyorum. Charger geldi, beni tuttu. Yanındayım. Amına koyayım. Zor durumdayız, imdat ulan. Abi bu su nereden geliyor? Kaynağı ne bunun? Çok güzel. Salağı tutmuşlar lan. Bak kaldırsana bunu.
Kaldırıyor kanka Elis. Ben düştüm.
Kaldırıyorum. Adam kaldırıyor. Jockey var. Şu an ortalık sık sık. Beni tuttu arkadan.
Geliyorum.
Sık sık sık. Çok güzel. Öleceğim ben, bir can basayım.
Canlar G G bu arada. Jockey tuttu beni. Jockey tuttu beni. Mermi de bitti.
Kaldırırım bunu da.
Ne bağırıyor ya bu?
Öldü lan.
Abi gel o zaman.
Muhtemelen sığınağa geldik zaten.
Aynen.
Koruman lazım beni de. Ben şurada bir basalım.
Gel abi. Benim, benim de hiç canım yok.
Geldi. Kapattım abi. İçeri girdiler.
Kapat abi kapat.
<laughs>
Oy oy. Üçüncü bölüm. Burası kaç bölümde hatırlıyor musun?
Yalnız ee, galiba dört.
Dört bölüm. Evet. Bu arada yine hiçbir şey konuşmadık.
Yalnız güzel bir aksiyona girdik. Evet.
Evet bayağı aksiyondu.
O- oyun hızlı başladı, bizde değil. Zevkli bir aksiyon oldu.
Ya en azından şey var.
Evet.
Şimdi şöyle tek başıma olmadığım için mesela tek başıma bu, bu bölümleri çekiyor olsam dostlar susacağım sürekli olarak. Ama birbirimize işte info gibi böyle konuştuğumuz zaman
<clears throat> Tabii.
susma olmuyor bu sefer. Bu arada biz pompalıya teşekkür ediyoruz. A K'ye geçelim.
Hayda. Acaba düşünüyorum oynamadım silah var mı diye. Hemen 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 hepsiyle oynamışızdır.
Oynadık oynadık. Yeni gelen silahlarla oynamamıştık. Onlarla da oynadık.
bin beş yüz yıldır oynuyoruz zaten oyunu.
Abi canım varmış benim ya. Nasıl oldu?
Haydi bakalım.
Katanayı bırakmış.
Katanayı bırakmadım elimde. O fazladan bir katana.
Ha, bir tane daha mı var?
Hmm. Merhaba.
Buraya bile tuzak koymuşlar ya.
Hop.
Salak mı?
Aldım kafayı.
Selamünaleyküm. Polis molis de var. He, alayı burada.
Merhaba.
Abi durun bir bismillah, bir yeni çıktık içeriden.
<laughs> Abi gerçekten ya.
Abi geliyorlar, çık direkt merdiven.
Hiç umurumda değil.
Abi.
Arka tarafı.
Ana ana ana.
Arka tarafı bıraktım.
Abi düştüm. Arkandayım, düştüm. Buraya da bunu koymazsın lan.
Aha.
Allah kahretsin.
Abi değme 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 değme. Düştüm.
Versenize gerizekalılar. Şu adamı kurtarın lan.
Sağ ol ya Elis, hiç dokunmasaydın amına koyayım.
Benim hatun biraz sıkıntılı ya. Can basalım hemen.
Burada, burada bir cam basıyorum.
Aşağıdan geliyorlar yalnız, dikkat.
Abi go. Direkt go.
Go go go.
Ne tarafa? Bu tarafa herhalde.
Versiyon. Mermi al ya oradan istiyorsan.
Neyse geldik, en azından mermi almış olduk.
Bak burada bir sürü tüp var. Birini kap bakayım. Muhtemelen boss var.
Kap, kaptım abi.
Ya bu arada boss diyoruz biz de tank yani, hani ağzımıza öyle yapıştı.
Aynen ya. Bu oyunun boss'u o işte.
Ona lan çok komik gözüküyor. Dur bakayım, screenshot alayım.
Al buradayım.
Aldım abi. Tüpçü, bizim tüpçü Hüseyin abi gibisin.
Abi.
At onu at.
Boomer vardı. Öldü umarım. Hunter var. Arkadaşlar Hun-, Hunter dememizin sebebi komik geliyor bize.
Şimdi.
O yüzden. Öf. Şu an kendimi nedense şey hissettim ya.
Cephane var, cephane var. Ne hissettin oğlum? Her şeyi açıklayan.
Abi çünkü biliyorum, anladın mı? O, yani his, seziyorum yani gelecek yorumları.
Abi bir şey var ya.
Ben Boomer kusmu aldım. Boomer var. Patlattım. Bomba atar var kanka, alacaksın mı?
Ben yok yok, nereden çıkıyoruz ya bundan?
Gel gel. Şuradan.
Okey. Molly varmış, Molly aldım.
Haydi.
Allah!
Oha.
Ne oluyor lan? Ayarmaya çevirdiler diyor. Nereden gideceğiz ki?
Yesinler. Yesinler birbirlerini.
Şuradan karşıya mı geçeceğiz?
Aynen.
Gel abi. Aşağı mı ineceğiz yoksa?
Aşağı aşağı buradan.
Ee, buradan kanka.
Gel, gel abi gel.
Merdiven var. İnin çabuk inin. Allah aşağı yuvarlanıyordum lan. Öyle bir yol yapmışlar ki tam ölümlük ama.
Gel abi gel.
Bomba mı o?
Aldım abi.
Tamam devam et. Katana'yla katana'yla.
Lan!
Katana geri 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 katana'ya.
Yanlışlıkla bombayı attım.
Allah kahretsin.
Katana'ya geçerken bombayı attım.
Neyse güzel oldu, iyi oldu.
Ne bu, kayıkla gidiyoruz galiba.
Abi Hunter. Muhittin abi. Muhittin abi. Aha.
Abi beni çekiyor, çekiyor abi beni. Abi beni çekiyor.
Dur dur.
Düştüm ben suya.
Yukarı, yukarı çık.
Nasıl çıkacağım?
Zaten yolumuz şeydi ya, şu ev mi? Seni görüyorum, gördüm de ben kalkamadım ki.
Abi ben sudan çık. Aa, burada yer varmış lan. Tamam dur. Şimdi buradan nereye?
Buraya buraya.
Buraya nasıl gittim?
Kanka sudan geç.
Tamam. Geldim kanka.
Bak ya hemen görür görmez geliyor.
Abi şu oyunda sudan biraz daha rahat yürüyebilsek çok iyi olur ya.
Bu evde bomba var kesin ya. Alalım şu bombaları da. Pompalı varmış. Güzel.
Mermi var mı? Yok değil mi?
Mermi yok kanka.
Hunter. Boomer.
Patlat onu. Eyvah. Bomba var, ben de atacağım. Gel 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 gel.
Aa, benim silahım gitti.
Attım. Attım. Tamam attım gel.
Silah gitti bende. Sadece katana var. Boku yedik, silah bulmamız lazım.
Ya zaten muhtemelen safe'e yakınız ya. Öyle düşünüyorum. Veya mermi çıkar şimdi karşımıza.
Yok. Silah gitti direkt. Ben o ben o şeyi aldım da çünkü.
Ya safe'e geldik işte.
Var ya, M iki yüz kırk dokuz muydu?
M P beş mi?
Yok ya. Şey var ya kanka, makineli. Kapattım abi.
Kapat kapat.
Haydi bakalım. Bunun da son bölümüne geliyoruz. on sekiz dakika on sekiz dakika olmuş videomuz.
Amansız nehir.
Ne düşünüyorsun?
Bu arada hemen şunu söyleyeyim.
Evet.
Biz bu videoları arka arkaya çekiyoruz. O yüzden dört beş bölümdür üstümde aynı tişört var.
<laughs>
Bir kere, bir kere değiştirdim tişörtümü. <laughs> Biraz sıcak oldu.
Parmaktan sonra.
Biraz sıcak oldu, terledim. O yüzden değiştirdim tişörtümü. Ama bu, bu videoları arka arkaya çekiyoruz.
Bana bir şey atmışsın.
Efendim?
Bana bir şey atmışsın.
Ha, attım aynen. Hazırsan çıkalım.
Bir mermi tazeleyeyim.
Tabi.
Bakayım burada bir şey var mı? Yok. Aynı yer misin? Selamünaleyküm. Bu zombiler de amma dertli ha. Kanka yol oradan galiba.
Biraz katana oynayayım.
Şey var. Mermilik var.
Helikopteri çağırayım mı?
Çağır çağır.
Çağırıyorum.
Yukarı çıkabiliyor muyuz ya? Boomer kusmuğunu al diyor lan, nerede?
Çağırdım abi.
Aha bombalar var. Gel.
Bombalar mı var?
Hem kusmuk var hem normal.
Ya ben de aldım kusmuk.
Normali ben aldım da.
Kapıyı aç. Açıyorum.
Aç aç.
Açtım. Diğer taraftaki helikopter. Abi kusmukçuyu geç hemen.
Aldım, aldım kellesini.
Nice.
Bizim alimen tutmuş ya. Varmış. Niye attın?
Yürü kanka yürü, bırak gel. Bu saatten sonra uğraşamam.
Boomer. Ananı boomer ya.
Suya gir, belki temizleniriz.
Bomba attım. Bomba attım. Abi bizi bir şey tutacakmış gibi geliyor burada da.
Tutuyor zaten de. Geriye gidiyormuşum lan ben.
Nasıl ya?
Abi o kadar önüm kör olmuş, geriye gitmişim.
Şey mi geliyor ya?
Abi vallahi.
Abi ar tamam.
Sana şöyle söyleyeyim, gelmeyen şey yok abi. Gel abi, burada mermi falan var.
Al katanaya yine.
Abi ben şurada bir cam bassam.
Geldi. Nasıl ama hayatını kurtarmam.
Bastım, eyvallah abi.
Arkadan bir şey geliyor da.
Abi devam abi. Burada.
Bana geliyor kesin bu salak.
Elise gidiyor. Öldü öldü öldü.
Öldü.
Go abi go.
Öldü. Devam devam.
Aha tünele giriyoruz abi.
İşte bombamız da yok.
Lağıma giriyoruz abi, lağım. E oha.
Eyvah, gelene bak.
Tara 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 tara. Zaga zaga zaga. Zaga zaga zaga.
Mermi değiştiriyorum.
Zaga. Mermi değiştiriyorum.
Devam et, sen değiştir.
Mermi var. Zaga zaga. Boomer kusmu var abi.
Aldım.
Al abi. Devam ediyorum hiç durmadan.
Arkandayım. Şuraya bir, şuraya bir bomba attım ya.
Devam abi. Helikopteri gördüm abi. Gel gel gel.
Tamam devam.
Hiç bakma abi gel. Bizimkini arkada biri tuttu galiba.
Bomba attım şuraya. Bunlar takılır. Bir boss sesi duydum sanki de.
Abi, şey yapma, hiç ortalığı karıştırma abi.
Bomba attım ben oraya da. Devam et.
Gel abi gel abi.
Let's go, let's go, let's go. Abi geliyorlar. Buraya da gelemez herhalde amına koyayım.
Boomer, boomer kısmı var mı? Yok değil mi?
Yok ya. Attım. Gelirken attım.
İzlerdik olsa. Evet.
Görüşürüz.
Bye bye. Ay ay.
Allah'a emanetsiniz.
Kendinize çok iyi bakın.
Ya biz bu başarımları vermesinin amacı ne acaba?
Bilmiyorum ki.
Aa, kadın ölmüş lan.
Ölsün gitsin ya.
Gelirken arkamızdaydı ya. <clears throat>
Ay ay. Evet.
Son, son bir bölüm kaldı.
Evet o zaman yine yapalım. Ben hemen söyleyeyim. Sigmund Freud'dan Totem ve Tabu. Benim bu videodaki önerim.
Hmm. Abi ben de birazcık o zaman şey önereyim. Böyle bilim kurgu arası felsefik bir şey önereyim.
Olur.
Belki yanlış söylemem, yani inşallah yanlış söylememişimdir. Yani Cesur Yeni Dünya. Biliyorsunuzdur zaten.
Okey. Evet sevgili dostlar. on üçüncü bölümü de burada bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki bölüm final bölümümüz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar ve hoşça kalın.